Çin'den korona yayılıp duruyor her yere.
Ya sade konuşma, o hastalık sadece Çinlileri etkili.
Bu virüs bu ülkeye bir muzun içerisinde geldi.
Ee?
Ne e'si? Muz yemeyeceğim bu.
Bunun belirtileri falan yok mu? Bir internetten bakalım ya.
Oo, yarama parmak basma ya. Senin internetin yok Ahmet. Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Hapşurma yoluyla, hava yoluyla bulaşabilir.
Ey gidi ka. Ben ne diyeceğim anama şimdi? Gurbet ellerde korona mı oldum diyeceğim. Çok korona. Yahu belki kurtuluruz. Erken teşhis ettik. Saat daha 9.
O senin çok beğendiğin bir tane kız vardı ya.
Evet.
İşte ben ona...
Yok ama. Mesela ateş var mı? Var dayı. Al. Al işte. Yüksek ateş. Ya salak buradan basıyor.